Dış ses sabırsızlıkla bekliyoruz. Acaba birincimiz kim olacak?
Evet hanımlar, iyisiyle kötüsüyle 5 günü geride bıraktık. Birazdan 100.000 TL'nin sahibi belli olacak ama öncesinde toplam puanlarınızı hatırlayalım. Medya, Merve Nur,
7 puan.
8 puan.
Hülya.
8 puan.
7 puan.
10 puan.
Benim puanlarımı açıklamadan önce hepinize sormak istiyorum. Pişmanlıklarınız var mı?
İlla ki vardır hepimizin herhalde pişmanlıkları.
Ben sadece Hülya'ya 2 verdiğim için pişmanım. Onun dışında bir pişmanlığım yok.
Ben de arkadaşım Tuğçe'ye 1 verdiğim için pişmanım.
Ben de Hülya'ya 1 verdiğim için pişmanım.
Ben hiçbir puanım için pişman değilim çünkü onlar bana aynı puanları verdi.
Ben de değilim. Ben de pişman değilim.
Medyacığım, 100.000 TL'yi kazanırsan ne yapacaksın?
Ben 100 bin lirayı kazanırsam kardeşimi tatile götüreceğim. Benim 13 yaşında bir kardeşim var. Annemle babamın yaşları büyük olduğu için onu götürmediler. Onu tatile götürmeyi düşünüyorum o yüzden.
Merve Nur'cum sen?
Eşimin hayali olan bir araba var. Onu almak istiyoruz. Ona destek olarak kullanacağım.
Peki ya sen Hülya'cığım?
Ben yatırım amaçlı kullanmak istiyorum ileride olacak çocuğum için.
Tuğçe'cim sen?
Ben arabamı yükseltmek için kullanmak istiyordum.
Hayrola Merve Nur?
Arabası var ama arabasını yükseltmek için kullanıyor.
Yani şu anki arabamın ne kadar olduğunu bilmiyorsun.
Bizde hiç yok mesela.
Ya olabilir, sen söyledin, ben de söyledim.
Tamam.
Yani bu görgüsüzlükle alakası yok.
İnşallah hayallerimizi gerçekleştirebiliriz hepimiz bir gün.
Yani hak eden kazansın.
İnşallah bir gün hepimiz hayallerimizi gerçekleştirebiliriz.
İhtiyacı olan yere giderse ben de çok sevinirim tabii ki.
Evet.
Eda'cığım son olarak senin planını da duymak istiyorum.
Ben eşime vereceğim dış ses. Kendi ödemesi gereken borçlar var, onu ödeyecek.
Hepinizin çok güzel hayalleri var ama bu hafta stratejiler mi görmedik, kavgalar mı izlemedik, misafirlerini kovanlar mı ararsınız yoksa eşyalarına kıyamayanlar mı? Emin olun gerek misafirperverlik olsun gerek dekorasyon ve çeyiz bu ödülü hak eden kazanacak. 100.000 TL'lik büyük ödülün sahibi Medya Gelin mi? Yoksa Merve Nur Gelin mi? Haftanın birincisi Hülya Gelin mi? Tuğçe Gelin mi? Yoksa Eda Gelin mi? 100.000 TL'ye veda eden ilk gelin, benden 7, gelinlerden 8 puan alan Merve Nur Gelin mi oldu? Yoksa Hülya Gelin mi? Haftanın en az puan alan gelini, benden 7, gelinlerden 8 puan alarak toplam puanını 15'e yükselten Merve Nur, sen oldun. Biz seni tanıdığımıza çok memnun olduk Merve Nur. İyi ki katıldın.
Açıkçası heyecanlandım. Yani üzgünüm ama çok üzüldüm. İhtiyacım olduğu için zaten katılmıştım bu yarışmaya. Üzgünüm. Yani üzgünüm. <laughs> Ne diyebilirim ki? Tabii ki de üzgünüm veda ettiğim için. Bir hayalim vardı. Hayalimi gerçekleştirmek için bu yarışmaya katılmıştım. Ama iyi insanlar tanıdım. Arkadaşlık edindim en azından. Her ne kadar üzülmüş de olsam benim için çok güzel bir anı oldu. Farklı evler gördüm, farklı tarzlar, farklı insanlar tanıdım. Benim için çok güzel bir anı oldu. Çok mutluyum yani.
Sırada 100.000 TL'ye veda eden ikinci gelin var. 100.000 TL'ye veda eden ikinci gelin Medya mı? Hülya mı? Tuğçe mi? Yoksa Eda mı oldu? 100.000 TL'ye veda eden ikinci isim benden 8 puan aldı. Haftanın dördüncüsü benden 8, gelinlerden 7 puan alarak toplam puanını 15'e yükselten Tuğçe gelin mi? Yoksa Medya gelin mi oldu? 100.000 TL'ye veda eden ikinci isim benden 8, gelinlerden 7 puan alarak toplamda 15 puana ulaşan Medyacım sen oldun.
Teşekkür ederim. 20 aydır evdeydim ama çok eğlendim burada sizinle. Arkada çok güzel bir ekip var. Yani buranın dışında gerçekten çok eğlendik. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi tanıdığım için de çok mutluyum. Bütün gelinler gelsinler. Eski, yeni hiç fark etmez. Ben burada 3 aylık, 1,5 aylık gelinlerle yarıştım. Siz de gelin. Gerçekten çok güzel bir ortam. Çok eğleneceksiniz. Bana da değişiklik oldu. Çok teşekkür ederim.
Medya, haftamıza renk kattın. İyi ki geldin. Evinin kapılarını bize açtığın için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
100.000 TL'ye veda eden üçüncü isim Hülya Gelin mi? Tuğçe Gelin mi? Yoksa Eda Gelin mi oldu? 100.000 TL'ye veda eden üçüncü isim benden 8.
Gelinlerden 8 puan alarak toplam puanını 16'ya yükselten Hülya'cığım sen oldun.
Yani hakkımı yendiğini düşünüyorum. Bugün de zaten söylediler. Vicdanları rahatsa yapacak, söyleyecek de bir şeyim yok. Ben çok eğlendim. Zaten eğlenmek için katılmıştık. Ekip arkadaşları çok iyi. Gerçekten herkes katılsın. İnanılmaz derecede güzel bir eğlence yaşadık burada. Çok değişik atmosfer var. Güzeldi. Bu kadar söyleyecek bir şeyim yok.
Hülya, seni tanımak çok güzeldi. Kırmızı konseptinle bizi ağırladığın için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Tuğçe ve Medya lütfen yer değiştirin. Eda ve Tuğçe, son ikiye kalan gelinlerimiz olarak lütfen ödülü ortanıza alın. Haftanın birincisi Tuğçe gelin mi oldu yoksa Eda gelin mi? 100.000 TL'lik büyük ödülün sahibi acaba kim oldu? Birazdan büyük ödülün sahibi belli olacak ve biriniz elinizdeki o kutuya veda etmek zorunda kalacak. Gelinlerden 7 puan alan Tuğçe benden tam 9 puan aldı ve toplam puanını 16'ya yükseltti. Eda Gelin gelinlerden 10, benden 8 puan alarak toplam 18 puanla haftanın birincisi oldu.
Ben çok şaşırdım.
Ah, vereyim sana.
Kız kendini yerden yere vursana 100 bin lira aldın ya.
Yani gerçekten çok sevindim dış ses.
Öyle duruyor. Sanki haberi var.
Ben böyle duygumu çok belli edemiyorum. Sadece çok duygu.
Tebrikler.
Tebrik ederim Eda'cığım.
Teşekkür ederim. Oldu ben çok severim.
Ben de çok teşekkür ederim.
Yani o kadar heyecanlıyım ki ve şu an mutluluktan ne diyeceğimi bilmiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Arka ekip dedikleri gibi çok güzel. Gerçekten aşırı eğlenceli. Çok heyecanlıyım. Duygularımdan dolayı belli edemiyorum şu an.
Eda'cığım, birincilik ödülünü eşinle ve çocuğunla güzel günlerde harcayın. Acısıyla tatlısıyla 5 günü geride bıraktık. Gelin Evi ailesine katıldığınız için hepinize çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz dış ses.
Biz teşekkür ederiz.
Haftaya biz yine birbirinden iddialı gelinler, birbirinden renkli sunumlar, en güzel çeyizler ve de ikramlarla burada olacağız. Bizi izlemeye devam edin.